Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit'in yeni bir projesi daha başladı. Ünlü oyuncu Burak Özçivit, ATV ekranlarında yayınlanan Kurtuluş Osman dizisiyle başrollerinde yer alıyor. Oyuncu üçüncü sezonda da yeni izleyicileri mesledecek performansı sergileyecek. Dizinin yeni bölümlerinde heyecanla beklenirken Burak Özçivit'in yeni proje açıklaması geldi. Dizini 3-cü sezonunda həyəcanı yaşadığı bildirən oyunçu bir qısayar oyunlarına bir halı məraqlı. Burak Öçivit gənclərin oyunlarını çox təqib etməsi səbəbiylə özünün bu alanda ilgisinin olduğunu söylədi. Burak Öçivit Fatih Altınçağ isimli layihə ilə oyun dünyasının ilk addımını atmışdı. Kendisi üçün bu oyunun projesinin gözəl bir təcrübə olduğunu anlatan Burak Öçivit yeni proyekt müjdəsini verdi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.